Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lean token'i tanıtıyorum. Ee, yakında on bir gün sonra e, D E X Tools'ta listelenecek bir token. Bu videoyu kaçırmayın derim. İyi seyirler.
Sit by myself, talking to the
Pull up the thing gon' turn up. Yeah, yeah.
morning.
Evet arkadaşlar, direkt bir siteyi inceleyerek her zamanki gibi başlamak istiyorum. İlmek topluluk, sanal gerçeklik ve blockchain'de iş için kişisel gelişim ve profesyonel hizmetlere önem veren insanlar için bilgi paylaşımı için küresel bir alan diyor. Hemen aşağıya inelim bakalım. Yalın küresel pazar yeri. Bireysel görüşmeler, eğitimler, web seminerleri, görevlendirilmiş araştırmalar, N F T'ler, yazılım, kitap veya endüstriyel çözümler gibi hizmetler ve ürünler Lean karşılığında. Birinci lansman bu arkadaşlar. Şey Yalın V R. Lean geri alım programı ile onboarding ve on the work eğitimleri alanında imalat endüstrisi için sanal gerçeklik çözümleri. Fikrinizi belirtin. Lean geri alım programı ile blockchain, B T, oyun ve V R alanındaki yenilikçi ve yüksek kaliteli projeler için strateji hazırlama, yasal yönler veya ilk borsada listeleme konusunda tam destek veriyormuş arkadaşlar size. Bu da çok önemli bir şey. Kendinizi geliştirin. iki D üç D oyun. Lean geri alım programı ile mobil ve desktop programları için kendi iki üç D oyununuzu oluşturun, kaydedin ve tanıtın. Burada kendi oyununuzu oluşturup kaydedip tanıtabiliyorsunuz. Bu da çok ilginç, benim yeni keşfettiğim bir şey. Çalışmanızı yayınlayın Lean ekibi ile. Fikrinizi profesyonel bir yayına, makale, video ve benzeri dönüştürün ve blok zinciri dünyasının küresel ağ oluşturma ile buluştuğu yalın küresel pazarda tanıtın. Yasallaştırın blok zinciri projesi. Kripto para, para birimleri blok zincir teknolojisi alanında faaliyet gösteren bir şirketin oluşturulmasında ve halka arz için beyaz kitap hazırlamasında yasal destek, size destek de veriyor arkadaşlar. N F T koleksiyonları. Yalın küresel pazarda ve açık deniz pazarında bulunan koleksiyoncu ödüller, yardımcı program ve temettü N F T simgelerinin yenilikçi kullanımı. Lean Metaverse. Lean, bildiğiniz gibi Metaverse gittikçe her gün yay-, yayılıyor. Çok büyük patlamalar yapacak bir, e, ne desem, bir olay diyeyim. Lean, Journey aracılığıyla deneyimlerini paylaşmalarını sağlamak için yalın topluluk üyeleri için yenilikçi Metaverse platformu üzerinde çalışıyoruz diyor.
Lean yol haritası. Yol haritası yalın topluluk ve yalın yönetim simgesi geliştirme yolundaki bazı kilometre taşlarını göstermektedir. Şimdi arkadaşlar bu, e, hedefleri mi denir, yol haritası mı denir bir projenin? Şimdi burada iki bin on birin dördüncü çeyreğinde yaptıkları zaten gözüküyor. iki bin yirmi ikide bunlara başlıyorlar. Ve iki bin yirmi ikinin ikinci periyodunda yalın hizmetler ve ürünler için yalın küresel pazarın lansmanı, Lean sanal gerçeklik programını geliştirmek ve test etmek, ilk harici projenin tokenizasyona destek, bir sonraki küresel merkezi borsada listelenme. Zaten DEXTools'ta on bir gün sonra listelenecek. Belki siz videoyu izlediğinizde on gün sonra da olabilir. Burada ortakları gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Student Coin, Production Manager, Smart Marketing Token, Lean Vlog, Logistic Manager. Bunlar da ortaklarıymış. Bize ulaşın kısmında zaten Telegram, Facebook, YouTube, LinkedIn, Yalın Yönetim Simgesi yanında da Telegram, bunlar, e, var zaten. Bunları ben size videonun açıklama kısmına bırakacağım. Burada da arkadaşlar hakkımızda kısmı var. Buradan direkt ulaşabilirsiniz. Bunları ben şu an size okumayacağım. Çünkü videoyu fazla uzatmak istemiyorum, sıkılmayın diye. Buraya gelip buraya inceleyebilirsiniz. Misyon, görüş. Ben misyonu bir okumak istiyorum. Yalın uygulayıcılarının yalın yönetim alanındaki bilgi ve becerilerini yalın topluluk faaliyetlerine dahil ederek sürekli genişletmek. Yalın topluluk değerlerinin ana bağlayıcısı ve taşıyıcısı yalın yönetim Lean para birimidir. Bu misyonları, diğerlerini siz zaten buradan girip direkt inceleyebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi Lean Management Token Lean DEX Trade'de listelenecek. Lean Management Token Lean D E X'te listelenecek. Ticaret aşağıdaki çift desteklenecektir. Lean U S D T. Burada arkadaşlar, e, on bir gün sonra listelenecek. Bunu tekrar zaten size söylemiştik. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi Lean'ın kendi YouTube kanalı da var.
Manufacturers are expected to adopt virtual reality solutions?
Buradan abone olabilirsiniz. Videoları izleyebilirsiniz. Bunu da tekrar size bildirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mali izahname, Yalın yönetim simgesi Lean için. Burada da kayıtlar zaten olacak. Bunu da görebilirsiniz. N F T koleksiyonları. Koleksiyoncu, ödüller, yardımcı program ve temettütü N F T belirteçlerinin yenilikçi kullanımı. Burada gördüğünüz gibi N F T koleksiyonları da olacak arkadaşlar. Mesela şuna bir bakalım. Yeni Lean yakma olayından sonra yeni N F T simgesi oluşturulur. Her belirteç geçen dönemde projede neler olduğuna dair bir açıklama ile Lean projesinin kurucularından gizli ve özel bir mesaj içerir. İlk jeton Eylül iki bin yirmi bir döneminde için alınmıştır. Kalan yirmi üç jeton aylık bir zaman aralığında oluşturulmaktadır. Koleksiyon bir tek telif ücreti içerir. yüzde beş. Fonlar işe yerleştirme ve topluluk cüzdanına taşınacaktır diyor.
Şurada da arkadaşlar şu yazıyı da size okumak istiyorum. Projemizin temel amacı LEAN faydasını arttırarak toplam arzı azaltmaktır. Maksimum arz bir milyon sekiz yüz bin yalından az olacak. Ancak bir milyon iki yüz bin şey yalından daha azına ulaşmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Gelir odaklıyız ve karımızı yatırımcılarımızla paylaşmak istiyoruz. Ekibimiz şu an kırktan fazla kişiden oluşuyor. Yalın yönetim, B T, üç D oyunlar, hukuk ve pazarlama alanında profesyoneller. kırk kişilik bir ekibiyle, e, ve ayrı ayrı profesyonellikleri bulunan, e, farklı konularda kişilerle güzel bir proje ortaya koyuyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Lean'ın white paper'ı var. Bunu da göstermek istiyorum. Lean Managed Token. Burada zaten gördüğünüz gibi tam elli iki sayfalık bir beyaz kağıdı var. Bunu ben size tek tek anlatmaya, okumaya çalışsam neredeyse yarım saatlik video çeker arkadaşlar. Ben şimdi böyle size özet geçiyorum incelemeniz için. Bunun linkini zaten açıklamaya bırakacağım için oradan direkt buna ulaşıp siz detaylı şeyleri inceleyebilirsiniz veya merak ettiğiniz şeyleri burada mesela neyin hangi sayfada olduğu yazıyor. Mesela Lean Team kırk birinci sayfada, Partnership kırk altıncı sayfada. Bunu da açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Lean Token'i size anlattık, tanıttık ve projenin neyi amaçladığını, hangi alanlarda bulunduğunu, ne kadar geniş kapsamlı bir takımı olduğunu da e, aktardık. Daha fazla e, detaya girecek bir durum yok. Eğer yöneticilerle anlaşırsak ikinci bir video gelebilir. Detaylı sizin isteklerinize göre o videoyu çekebilirim. İsteklerinizi bana direkt özelden, Telegram'dan yazabilirsiniz. Yorumlarda size cevap veremiyorum. O yüzden Telegram'dan bana yazmanız en sağlıklısı olur. Sizlerle direkt birebir ilgileniyorum. Mesajlarınıza cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.